Arkadaşlar, ben Memet ve bugün ikinci videomuz. Artık videoları saymayı bırakacağım. Ve şimdi o kadar can değilim. Ve e, Ezel sen bir dur. Şu an videodayım. Reddet. Ve bugün ayağımda bu olacak. Bu dedim. Arkadaşlar. Ay Demir gel şuraya. İşte bu arkadaşım Aydemir. Aydemir'in de kendi kanalı var. Kanalını yorumlarda bulabilirsiniz. Ve elimde Daryl var. Daryl, seni kim arkadan hançerledi dostum? Şimdi arkadaş önereceğim. Çünkü normal maça gireceğiz. Az önce bir dostluk maçı attık ve beni on üç yük ultili bir şeyliyle iki yük bir Daryl ken yakaladı ve bana tek attı. Pıçınk yaptı. O yüzden ona diyeceğim ki sen max ol ve ne kadar zor olacağını görelim. Ve sohbetten kanka yazmış bak. Şimdi ne yazacak görelim. Kanka videodayım yazacağım. <laughs>
Let's see what's Let's go explore.
Kanka videodayım. Video. Arkadaşlar çok yavaş yazıyorum. Evet. Sen bir dur. Sen şurada dur. Yoksa atamıyorum. Biliyor aslında, az önce konuştuk. Ve ben Daryl olmayacağım. Ya da Daryl olayım. Bunun bir kazanmalık görevi kaldı. Ve ilk maçta kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Çünkü ben şey o max on, on seviye yıldız güçleri falan var. Ben yedi seviyeyim. Ve de o on üç bin kupa. Ben dokuz bin kupayım. Ben on bine bayağı yaklaştım aslında. Ben dokuz bin yedi yüz elli sekiz kupayım. Kanka gel şuraya, yukarı gidelim. Pusarak oynarsak video beğenilmez. Aha. Adamlar max. Adamlar max. Adamlar max. Yırttım. Ha tamam. Arkadaşlar internetim kötü. İnternetim leş. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Yememiş. Kanka neredesin? Kanka I need help. Kanka Nani'ye niye V S atıyorsun? Ta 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 ta. Aldım kanks. Kanka o ulti atarsa ben onu öldürürüm. Benim çünkü ultim doldu oldu. Ve de ta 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 ta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi atmaya gerek yok. Varmış.
Kanka dur beni bekle. Hiç beni dinliyor mu? Seni şimdi Allah seni kahretsin. Hayır, ben nereye öyle bir şey yaptım? Arkadaşlar o da sekiz yük. Ve aldı. Ve sen ölme. Sen şimdi nane yemedin mi? Yememiş valla. Allah kahretsin. Arkadaşlar çok kötü oynuyorum. Her beğeni benim daha iyi oynamam için bir yardım. Eksi dört yedim. Kanka. Aa niye gitti? Bak şu an bu şey aynen. Şu an şu ikisi takım. Çünkü bu onun sevgilici. Ee, kulübümüze katılmak isteyenler buyurun. Buradan S S çekersiniz. Kod burada. Bak işte bak bu ikisi. Love. <laughs> Ve bu benim Daryl'ım. Ve tek tabanca olarak takılacağım ve internet kötü. Çünkü video atıyorum. Bir önceki videoyu şimdi atıyorum. Neden? Duramadım yani. Çok heyecanlanmıştım ilk videoda. Bir de sesim çok kötü çıkmıştı. Az önce bana davet eden bir Ezel vardı. Şuradan çıkarsam Ezel'e şey yapacağım. Ezel bir arkadaşım kız. Aa şeydeymiş, videoda şey oyundaymış. Dur izleyelim bakalım nasıl oynuyor. Arkadaşlar şu anda videodan sıkılan varsa on saniye ileri alabilir. Veya benim için bu videoya bakan varsa onları çok seviyorum. Ya da siz sıkılmayın, ben bir yer daha atayım. Ezel o ara çıkar, hatta kabul edebilir. E bu yüzden tek hesaplaşma atacağım ve çabuk bitsin. Arkadaşlar yeni bir tane efsanevi geldi ama bana çıkacağını hiç ummuyorum. Çünkü bana efsanevi çıkmıyor ve internet çok kötü. İnternet leş. Ve galiba orada bir aynen. Orada bir fight var ve hemen koşmam, koşamam. İnternetin durumu çok kötü. İnternet kendine gel, videodayız. Ah, ah, ah. Arkadaşlar birazcık internetimin düzelmesi lazım. Ve şu an biraz daha düzelmiş olabilir. Arkadaşlar beş kolt varmış. Ya bu ne ya? Herkes V S atıyor birbirine. Allah gelme. Gelme. Gelme üstüme. Arkadaşlar şarkı koymak istemiyorum. Ne çekiyorsam olduğu gibi koyacağım. Ta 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 ta.
Kardeş koltuğunu harcar. Koltuğunu harcar. Ben koltuğu harcayamam. Bakın nasıl da ulti boşa attırdım. Benim ultim de olacak ama onun ultisi kolay kolay dolmayacak. Hayır hayır, öldürme beni, videodayım. Evet, videonun uğruna tek başıma attım. İlk de bir win alır mıyız? Ve alamayız. Hadi sen onu kes, canını biraz azalt. Azalt lütfen. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, senin beynini Allah bullah edeceğim. Arkadaşlar ben ona çökerim. E ben buna çökerim. Ta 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 ta. Hayır hayır hayır. Evet, gene bir boş ulti attırma challenge ve hayır. Olmadı. Yapamadım. Beceremedim. Videonun ilk kendi başıma attığım maçında bir birincilik kazanamadım. Ve arkadaşlar videoyu geleli altı dakika olmuş ve arkadaşlarla davet edilen oyuncu. Aynen. Şu anda ve hayır. Yok, gene gelmedi. Hadi be Ezel. Evet ve Ezel arkadaşımla konuşacağım şimdi. Ve yazıyor. Ne yazıyor çok merak ediyorum. Arkadaşlar neyse. Videodayım, selam ver diyeceğim. YouTube videosunda yazayım yoksa olmaz. YouTube güzel oldu. YouTube video olsun das ver ver. Arkadaşım sen bir çekil. Heh. YouTube videosundasın. Selam ver. Arkadaşlar Ezel arkadaşımın hatırına bir beğeninizi alırım. Ve ne yazıyor? Evet kanka söyle. Abone ol. <laughs> Bak ben söylemiyorum. Arkadaş söylüyor. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Ve ne yazacak? Evet, kalp atmış bize. Bakın. O kadar adam tutuyoruz video çekmek için. Bir like'ınızı alırım.
İsmini bakmak istiyorum. Bakma. Bu ikinci video. Arkadaşlar ilkini kanalımda bulabilirsiniz. Yeni başladım ben. Daha şu an bakın. Şu anda yayı daha yüklemedim. Ama bu videoyu gördüğünüzde bu yüklenmiş olacak. Bakın yetmiş sekiz megabayt. Daha az önce çektim ve yayınladım. Peki daha sonra söyler misin? Videodan sonra söylerim. De odan sonra söylerim. İnsanlar sıkıl sıkılacak. İnsanlar sıkılacak. Hazır ver. Ya da Daryl, Daryl, Daryl'la oynamayacağım. Buna Darly de diyorlar. Daryl da diyorlar. Bakın. Şimdi Pam güzel bir şey destek ama Nani ile oynayacağım. Ve gene ne yazıyorsun arkadaşım? İnsanlar <laughs> sıkılacak. Çabuk hazır vermem lazım. Hazır vermezsen insanlar sıkılacak. Ne yazdın gene? Bu sabah hamur resmi çizdim. Çok güzel oldu. Koletinde resmini çizdim. Evet, bunu söylemiştin. E hadi hazır ver. Hazır çabuk. <laughs> Çabuk. Gene ne yazacaksın? Arkadaşlar kesmeyi bilmiyorum. Edit yapmayı bilmiyorum. Bana söylerseniz sevinirim. Ve bakın hazır durumdayken şeye bakabiliyorum. Bu da bir hack. Evet çabuk ol. Şu an kafayı yiyecek kız. Arkadaşlar bu bir hack değil. Ben internetim kötü olduğu için izin veriyorum. O ya da dur bunu yaz. Aa, girmişiz. <laughs> İşte bakın böyle olabiliyor çünkü böyle yaptığınız zaman. Benim internetim kötü olduğu için. Ve bir Nani ile yargı dağıtma videosuna daha hoş geldiniz. E, o kesin. Ya Nani çok güçlü bir karakter ya.
Ve şu şu video şeyi hep şey takılıyor ya, gözüme takılıyor. Ve şu takıma bir V S atar mıyız? Ve bir ölmemiz yok mu? Hadi ikinci videonun hatırına şöyle güzel bir win. Benim arkadaş yük kesiyor. Allah razı olsun. dört bin canım oldu. Sağ ol. Gülücük atalım. İşte böyle bir arkadaşız. Arkadaşlar video onun da kanalı olur ya. Allah kahretsin. Gene T D K bana dava açacak. Arkadaşlar geçen gün T D K bana dava açtı. Ödemek için tüm her şeyimi sattım. Arkadaşlar T D K çok bencil biri. T D K'yı bilmeyenler Türk Dil Kurumu ve ben şu an espri yapıyorum. Anlamayanlar olursa. Bu arada ben Mersinliyim. İlk videomda da söylemiştim ve şöyle güzel bir kill çalınır mı be? Vay anasını sayın seyirciler. Geldim geldim geldim. Evet Ezel. Hadi bir boss kesmemiz yok mu? Kes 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 ama kaçmamız lazım. Allah seni kahretsin. Üsttekine saldırmamız lazım <laughs> çabuk. Çabuk saldır. Çabuk. Aynen. Bizi... Ne oldu baba? Kapıyı kapat baba. Evet, videomuza misafir geldi. Arkadaşlar şimdi bakın. Taktiksel bir şekilde oynuyorum ve internet çok kötü ve arkadaş bitirdi galiba. Nereye gidiyor ha? Bir an dedim hiç durmayacak. Ve bir win aldık be sonunda be. Herkes like atmayı unutmasın bakın. Bu win'i her zaman alamıyorum. Ve on beş dakika olmuş. Geçen videom on beş dakika şeydi ve evet çok iyiydi. Bir dakika. Çok iyiydi. Hadi sana şöyle güzel bir savaşçı önerelim ki güzel bir şeyler yapalım. Bak sen şey ol. Şu P'yi çok seviyorum ya. Sen şey ol. Bo ol. Ol olma olma. Bo da olma. Ne o? Sen Rico ol. Rico'yu güzel oynarsın sen. Bakın gördünüz mü arkadaşlar, internetim bu kadar kötü. Ve hazır verdim. Niye hazır verdim bilmiyorum.
Bir karakter vardı ve o karakteri almasını beklemedim. Ve internetimin daha iyi olması için bu videoya like atmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve şu an sırf bunu arkadaşım için yapıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü onun yük kazanmasını istiyorum ki o bir tank. Evet, bana kızdı. Gitme, beni öldüren takım o. Gitme. O takım çok kötü bir takım. Ve evet, onu aldın. Ve kaç kaç kaç, run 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 run. Ve ben geldim ve ben onu aldım. O beleşik beleş. Şu ikisini arkadaş saklarım. Ve gelen biri olursa beleş onu alacağım. Şu diğer üçünü şey refleks olarak aldım. Yoksa onları da arkadaşım için bekleyeceğim. Buyur. Evet, gülücük attı. Ben de gülücük atıyorum. Neden? Çünkü ben takım arkadaşımı düşünüyorum. Allah seni kahretsin. Allah seni tek top etsin. Ve evet. Ve evet evet. Bu maç da win. Allah, adam feci vurmuş. Adam feci vurmuş. Arkadaşlar nasıl nasıl oynuyorum? Yıkıyorum buraları ya. Allah, feci burada. Sen şunu bir tut. Sen şunu bir tut. Şunu şunu. Hayır, vuramıyorum. Öleceğim öleceğim öleceğim. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Öldüm. <laughs> Arkadaşlar çok kötü bir şekilde öldüm. Bir anda telefon bug'a girdi ve Y S V yaptı. Şimdi diyecek ne yaptın sen diyecek. Ne sen? Neden? <laughs> Bilmiyorum. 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 <laughs> Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Yapıp aynen videoyu çok güzel bir şekilde bitirecektik. Ve video on dakika, on yedi dakika oldu. Ne güzel iki maç yapıp. Tamam, sıkıntı yok dedi. Ve eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Eğer iki like eğer iki like gelirse hemen bir sonraki video yarın geri yarın gelecek. Hatta o gün bile gelebilir yani, o derece. Ve bye. Bye.